Geceler hafız, öyle göründüğü gibi karanlık değildir sadece. Kişinin vicdan mahkemesi ile yargılanma sürecidir. Ben mi hatalıydım diye cümleler kurar durur. Uzun uzadıya bir muhakemedir geçen süreç. Orada bile suç üstlenen yine kendin olursun. Bir de bakmışsın vicdanın müebbet yemiş. Haklı haksız davası güdemez artık kalpte. Neyse der, en büyük adalete sığınarak Allah büyük vesselam. Ama insanın unuttuğu tek bir şey vardır ki hafız, zamanın her çeşit acıyı hafiflettiği söylenir. Lakin vicdan azabınızı yenecek güçte olduğuna inanmıyorum. İşte bu yüzdendir ki elini vicdanına koy konuş derler. Çünkü yarım ve yaralı bıraktığınız insanların kapanmayan yaralarının vebaline tek gizli şahit vicdanlarınız olacaktır.